Hepinize yeni bir videodan daha selamlar dostlar. Biliyorsunuz Hello Watch üç akıllı saat Türkiye'ye geldi ve biz de Türkiye'de ilk defa kutu açılışını gerçekleştirdik. Ve sizlere o videoda Hello Watch üçün daha fazla güncelleme alacağından bahsetmiştim. Ve bana çok fazla kişi soruyor arkadaşlar, alan kişilerden vesaire, güncellemeleri nasıl yapacağız diye. Çünkü güncelleme yaparken bazen Çince harfler falan işin içerisine giriyor. Bu videoda onları size göstereceğim. Nasıl güncelleme yapacağımızı sizlere göstereceğim. Zaten saatin mobil uygulamayla nasıl bağlantı kurulduğunu sizlere göstermiştim diğer videomda. Dolayısıyla bu videoda bağlantı kurmayı göstermeyeceğim de sadece yazılım üzerinden, yani daha doğrusu mobil uygulama üzerinden nasıl bağlantı kuruluyor onu göstereceğim. İsterseniz hiç vakit kaybetmeyelim, hemen hızlı bir şekilde geçelim. Evet, mobil uygulamasında cihaz kısmına girdiğiniz zaman üst tarafta zaten eşleştirme yaptığınızda çıkan yerde firmware update yazısını göreceksiniz. Buraya giriyorsunuz ve kendisi zaten otomatik olarak öncelikle yazılımı indiriyor telefonunuza. Daha sonrasında bu indirdiği yazılımı saatte zaten siz de şu an görüyorsunuz yüklemeye başlıyor. Yani burada yüzde yüz olana kadar güncelleme işlemi devam ediyor. Daha sonrasında ise saatimiz kendisi zaten otomatik olarak açılacak. Evet, yükleme işlemi tamamlandı. Görmüş olduğunuz üzere saatin ekranı kapandı ve böyle bir ekran geldi. Burada da öncelikle burada yazan Çince yazılardan tabii ki de hiçbir şey anlayamıyoruz. Dolayısıyla burada en alttaki yazıya basarak buradan çıkan seçenekten de soldaki seçeneği tıklayarak yazılım güncelleştirmesini gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine sistem kısmına girdiğiniz zaman da buradan yeni yazılım güncellemesini görebiliyorsunuz. Hangi sürüme yükseltildiğini görebiliyorsunuz. Ve yine diller kısmına girdiğiniz zaman da Türkçe dilinin de buraya eklenmiş olduğunu göreceksiniz. Yazılım güncellemesini yapmak bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi isterseniz videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, bu videomda Hello Watch üçün nasıl güncelleme alacağını ya da nasıl güncelleme yapacağınızı sizlere gösterdim dostlar. Bu içeriğin faydalı bir içerik olduğunu düşünüyorum. Sizlerin de aklınızdaki soru işaretlerini gidermiştir diye düşünüyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Saatin detaylı incelemesine devam ediyorum. Yakın zamanda detaylı inceleme videosunu da hazırlayacağım sizler için. Ve o zaman sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.